Merhabalar. İşçi, memur gibi ücret geliri elde edenlerin kazançları yüzde on beş ile yüzde kırk arasında değişen oranlarda vergilendiriliyor. Maliye Bakanlığı her yıl bu ücretlerin nasıl vergilendirileceğine, hangi ne kadar kısmının hangi oranda vergilendirileceğine ilişkin vergi dilimi tarifesi yayınlıyor. <clears throat> iki bin yirmi bir yılında e, ücretlerin yirmi dört bin liraya kadar olan kısmı yüzde on beş e, oranla tabi. E, yirmi dört bin lirayla elli üç bin lira e, arasında olan kısmı ise yüzde yirmi oranına e, tabi. Bu devam ediyor. İşte elli üç bin lirayla yüz doksan bin lira arasındaki oran kısımdan yüzde yirmi yedi oranı şeklinde. E, bu özellikle ilk vergi diliminin e, ne kadar kazanç, hangi, ne kadar kazanca uygulanacağı hususu çok büyük önem taşıyor. Örneğin bu oran geçen yıl yirmi iki bin liraya kadar olan kazançlarda uygulanmıştı yüzde on beş oranı. Biraz daha geriye gittiğimiz zaman iki bin iki yılında asgari ücretin on beş katı tutarında olduğunu görüyoruz. yüzde on beşlik vergi diliminin. Hatta iki bin üç yılında asgari ücretin on altı katına kadar olan kazançlar, brüt asgari ücret olarak söz ediyorum. Brüt asgari ücretin on altı katına kadar olan kazançlar yüzde on beş oranında vergilendirilmişti iki bin üç yılında. Bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz, brüt asgari ücretin altı nokta yedi katına gerilemiş ilk vergi dilimindeki şey. Bu ne demek? Bu sadece asgari ücretlilerin değil, aslında tüm ücret geliri elde edenlerin her yıl daha fazla, daha yüksek orandan vergi ödemesi anlamına geliyor. Eğer şöyle bir hesaplayacak olursak kabaca, iki bin üç yılındaki gibi asgari ücretin on altı katı oranda olsaydı ilk vergi dilimine giren kazançlar elli yedi bin lira olacaktı. elli yedi bin liraya kadar olan kazançlar yüzde on beş oranında vergilendirilecekti. Oysa şimdi nasıl oluyor? iki bin yirmi bir yılında yirmi dört bin liraya kadar olan kazançlar yüzde on beş, yirmi dört bin lirayla elli üç bin lira arasındaki olan kazançlar yüzde yirmi, elli üç bin ile elli yedi bin arasındaki kazançlar ise yüzde yirmi yedi oranında vergilendiriliyor. Yani giderek daha yüksek tutarda vergi ödemesi söz konusu. Tabii bu şunu da getirecek.
Asgari ücretlilerin vergisi, kazançları daha doğrusu, geçmiş yıllarda yüzde on beşin vergi diliminin dışına çıkmazken şimdi giderek daha geri, ilk başta işte Aralık ayında yüzde yirmi vergi dilimine girmeye başlamıştı. Sonra Kasım, Ekim derken şimdi geldik. Geçen yıl Eylül ayında yüzde yirmi vergi dilimine girmişti. Bu yılda e, Ağustos ayında yüzde yirmi vergi dilimine girdi. Yani e, asgari ücretle e, çalışan işçiler e, bu yıl bir ay daha erken e, yüzde yirmilik vergi diliminden vergi ödemeye başlayacaklar. E, asgari ücretli e, bekar dışındaki, bekar olanlar dışındaki, e, onlarınki değişmiyor. Bekar olanların işte onlar da düşüyordu aslında. Vergi diliminin arttığı için ellerine geçen net ücret düşüyordu. Fakat iki bin on altı yılında bir değişiklik yapıldı. Denildi ki Ocak ayında asgari ücret net ne ise vergi dilimindeki artış sonucunda bir ele geçen ücrette düşüş olursa asgari geçim indirimini artırmak suretiyle aradaki fark kapatılsın denildi. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yıl için Ocak ayında iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olan net ücret bu vergi dilimindeki artıştan etkilenecek bekar asgari ücretli için etkilenecek, yine iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak almaya devam edecekler. Çocuklu olan, eşi çalışmayan asgari ücretlerin durumu da şöyle. Onlarda da eğer vergi dilimindeki artıştan dolayı ücretlerinin iki bin sekiz yüz yirmi beş liranın altına inmesi söz konusu ise aradaki fark kapatılacak, iki bin sekiz yüz yirmi beş lirada sabitlenecek e, tutarlar, ele geçen net ücret. Bu koruyucu önlem de e, iki bin on altı yılında devreye konulmasına rağmen e, maalesef e, çok çocuklu e, asgari ücretlerin ya da e, eşi çalışmayan asgari ücretlerin e, eline geçen e, net ücret e, her yıl e, işte e, geçen yıl dediğim gibi Eylül ayında başlamıştı. Bu yıl da Ağustos ayından itibaren e, düşmeye başladı. Bu ayki düşüş e, ücretlerinde on altı lira olacak ama e, gelecek ayki düşüş işte kişiden kişiye değişecek, çocuk sayısına, eşinin durumuna göre değişecek. kırk lirayla yüz elli iki lira arasında bir e, değişim e, söz konusu olacak. Yani e, ellerine geçen ücret yüz elli iki lira kadar e, düşecek aylık ücret. E, bunun sonucunda da e, e, işçiler için e, Örneğin şöyle söyleyeyim, eşi çalışmayan üç, dört, beş çocuklu bir e, asgari ücretli çalışanın e, yıllık kaybı bu şekilde e, altı yüz yirmi dört lira bulacak. E, eşi çalışmayan iki çocuklu e, bir kişi ise bu asgari ücretli beş yüz elli üç liralık bir e, kaybı söz konusu olacak. E, eşi çalışmayan bir çocuklunun kaybı ise üç yüz doksan iki lira olacak. E, eşi çalışmayan e, ama çocuğu olmayan kişinin kaybı iki yüz otuz bir lira. E, eşi çalışan bir çocuklu asgari ücretlinin kaybı yüz yetmiş lira. Bunlar aylık, e, yıllık kayıplar, toplam e, kayıplar. E, eşi çalışan iki çocuklu bir asgari ücretlinin e, yıllık kaybı üç yüz otuz sekiz lira. E, eşi çalışan üç çocuklunun kaybı e, beş yüz elli üç lira. Eşi çalışan dört çocuklu ve üzerinde çocuk sayısı üzerinde daha dördün üzerinde olan, dört ya da dördün üzerinde olan kişilerin kaybı ise e, aylık, yıllık altı yüz yirmi dört lira e, olacak. E, dolayısıyla bu kişiler e, e, vergi dilimi yükseldiği için e, ellerine geçen net ücret altı yüz yirmi dört lira e, azalacak. E, dediğim gibi e, <clears throat> bizde bir klasik bir söylem var. İşte üç çocuğa kadar olanlardan, e, asgari ücretlerden vergi alınmıyor şeklinde. E, bu ifade e, artık giderek e, önemini yitiriyor. Çünkü e, Ağustos ayına kadar, Temmuz ayına kadar daha doğrusu mesela iki bin yirmi bir yıl için üç çocuklu e, eş çalışmayan bir asgari ücretten vergi alınmıyordu, alınmamıştı. Ama Ağustos ayından itibaren alınmaya başlıyor. Dolayısıyla o üç çocuklu bir e, asgari ücretlinin ücretinden vergi alınmadığı söylemi Eylül ay, e, Temmuz ayına kadar geçerli. Ağustos ayından itibaren bunlardan da vergi alınmaya başlanıyor. E, bu şekilde, politika bu şekilde devam ederse herhalde artık yani e, her yıl böyle bir ay geriye giderek e, muhtemelen gelecekte e, Mart, Nisan ayından itibaren yüzde on beş değil de yüzde yirmi üzerinden vergi ödemeye başlayacak asgari ücretlerde. Böylece e, çocuk e, olan, çok çocuklu olan özellikle asgari ücretliler daha da olumsuz e, etkilenmiş e, olacaklar. E, <clears throat> Ücretlerin vergilendirilmesi konusu e, önemli. <clears throat> E, yani gelirlerin e, nasıl vergilendirildiği, adil vergilendirme konusu işte toplumun bilinçlenmesi gereken e, bir e, konu. Dolayısıyla bu ücretlerde vergi konusu üzerinde sık sık e, duruyorum, gündeme getiriyorum. E, bizde şöyle bir uygulama var. E, Çoğu sektörde işte e, ücretin net e, rakam üzerinden net ücret olarak aldığı için e, vergi ödemediğini sanıyor. E, <clears throat> halbuki vergi e, brüt olarak işçinin cebine girmiş, kazanç brüt olarak işçinin cebine girse, işçi kendisi, yani bunu işçi de olur, memur da olur. Yani işçi derken işçiyi de geniş anlamda kullanmak gerekir. Yani aslında e, ücretle çalışan, e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa tabi olarak çalışan herkes işçidir e, kanun nazarında. Doktor da işçidir, gazeteci de işçidir e, bu anlamda. İşte e, beden gücüyle çalışan da işçidir. E, Dolayısıyla e, toplumun bilinçlenmesi açısından aslında bu e, ücretlerin vergilendirilmesi konusunda da bir değişiklik yapılması gerekiyor. Ücretler brüt olarak e, çalışanlara ödenmeli. E, Vergiyi çalışan e, kendisi yatırmalı ki o zaman e, vergiyi ödediğini e, farkına varabilsin. Şu anda e, maliyenin işine geliyor. İşte e, işveren henüz şey, işçi ödemeden kesintiyi, vergi kesintisini yapsın. Öyle ben sadece işverenle muhatap olayım demek maliyenin işine geliyor ama bu toplumsal bilinçlenmeyi de maalesef önlüyor. Kaldı ki şöyle de bir gerçek var. İşveren icabında ücreti öderken e, işçinin e, ücretinden vergiyi kesiyor ama maliye de yatırmadığı oluyor. E, nitekim işte e, sık sık çıkan vergi aflarıyla e, bunlar geriye dönük işte bir şekilde e, tahsil edilmeye e, çalışılıyor. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.